Herkese selam. En son Kuran anlatımlarında Araf suresinde kalmıştım. Araf suresi 205-206. ayet olmak üzere anlattım ve bitirdim. Şimdi Kur'an'daki bir sonraki sureye geçiyorum. Tabi iniş sırasına göre değil, Kur'an'ın yerleştirme biçimine göre olan bir sonraki sure. Bu sure Enfal suresi. Enfal suresinin incelemeden önce adına bir bakmak lazım. Enfal suretten sirete demek. Sireti şöyle düşünebiliriz. Sureti aşağı yukarı herkes biliyor ama ortaya çıkmış olan davranış biçimi olarak değerlendirmek yerinde olur. Yani şöyle diyelim, ahlakı benimsemiş, özümsemiş bir insanın bu ahlakta davranması sirete geçmesi manasına gelebilir. Surette zaten bildiğimiz gibi görünen bir figür, görünüş hali gibi değerlendirilebilir. Şimdi bu doğrultuda yani Enfal suresinin, yani Enfal'in anlamını bilerek suretten sirete manasına gelen Enfal suresindeki ayetleri, özel olarak ayırmış ayetleri bu doğrultuda incelememizde fayda var. Yani suretten sirete olarak. Şimdi birinci ayete bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sana nevafil hakkında sorarlar. De ki nevafil Allah'a ve Resul'e ait bir hakikattir. Bundan böyle fenalardan sakının, Allah'a ortak koşmayın. Cehaletten temizlenip sizleri zatı ile tutanı anlayın. Eğer müminlerden olmak istiyorsanız Allah'a itaat edin ve o Resulü anlayın. Şimdi bu nevafil nedir konusuna bakmak önemli. Şimdi bildiğiniz gibi farz ve sünnet olan ibadetler var. Nevafil İslam literatürüne göre Allah rızası için yapılan ibadetler. Fakat yani hani tabiri caizse sünni doktrine göre farz kabul edilen ibadetlerin dışında sadece Allah'a yönelmek için yapılan ibadetler. Şimdi burada iki tane şey söyleyelim. Zaten bütün ibadetlerin özü Allah'a yönelmek, Allah'la bütünleşmek için olduğu için farzı ayrı, nevafili ayrı koymamak lazım. Yani aslında ibadet etme biçimi farz, sünnet olarak ayrılmadan bir insanın Allah'a yönelmek adına yapması gereken bir şey. Şimdi burada mezhep ayrılıklarına göre işte namaz 5 vakittir, 3 vakittir, oruç şarttır, değildir gibi yorum yapmaktan ziyade bildiğiniz gibi orucun, namazın şart olmadığını, farz olmadığını kabul eden mezhepler de var. Biz şimdi Türklerin çoğunluğu Sünni topluluk olduğu için Aleviler de var tabii ki. Ama genel anlamda Türk toplumundaki ortak kolektif bilinç ve algı daha doğrusu namazın 5 vakit olduğu, İslam'ın 5 şartı olduğu üzerine. Bu doğrultularda incelediğimiz zaman nevafil hakkında söyleyebileceğimiz şey Allah rızası olan Allah'ın sünnet ve farz kıldığı ibadetlerin dışındaki kişinin doğrudan Allah'a yönelmesi olarak değerlendirilebilir. Ama bunu daha evrensel çerçevede ve bütün mezhepleri kavrayacak bir yorumda baktığımız zaman zaten nevafil demek Allah'a yönelen her ibadetin nevafil tadında olması. Yani Allah rızası için gönülden, yani bütün ibadet sıralaması veya işte bize yapılması gerektiği söylenen ibadetlerin dışında yapılan ibadetler olarak değerlendirmek lazım. Ben şahsi olarak Kuran okumalarımdan ve din araştırmalarımdan şöyle bir çıkarımım olduğu için farz ve sünnet kısmını şöyle değerlendirdiğim için, yani zaten benim birey olarak Allah'la ilişkim sevgi ve hayranlık üzerine olduğu için namaz kılmam, oruç tutmam ve türlü ibadetleri yapmam bana farz veya şart gibi gelmiyor. Dolayısıyla ben bunları gönülden yapıyorum. İstiyorum çünkü bunları yapmak. Beni oraya iten, mecbur bırakan, zorunlu bırakan bir şey yok. Ha, yeri geliyor, oruç tutmadığım da oluyor. Namaz kaçırdığım pek olmadı. Yaklaşık 10-11 senedir, tabii 11 sene oldu bu sene. 5 vakit namaz kılıyorum. Bu 5 vakit namazımı şöyle kılıyorum. Yani öğlen vaktinde doluysam, müsait değilsem sonraki vakitte ikindide öğlenimi de kılıyorum. Bazen cem ediyorum. Mesela öğlen vaktinde öğlenle ikindiyi birleştirebiliyorum. Çünkü ikindi vaktinde bazen vaktim olmuyor işten dolayı. Yoğun bir hayat temposundayız. Böyle bir işin içindeyim. Burada zaten ibadet dediğimiz zaman bireyin hayatını engellemeyecek, bireyi zora sokmayacak, bireyi stres altındayken ibadete gitmek değil veya işte dünyevi hayatını at çöpe dön ibadete de değil. Aslında buradaki kavram şu. Buradaki kavram dünyevi ihtiyaçlarımız, dünyevi hayatımızı belli bir dengede tutup manevi hayatımızı da belli bir dengede tutmak. Yani şey değil, işte atıyorum öğlen vakti, cuma günü öğlen vakti bir ticaret işim vardır, önemlidir. Mantıken orada olmak zorundasındır ama sen işi sallayıp oradaki ekonomik karı gütmeksizin camiye gidersen mantıken yanlış yapmış olursun. Bunu şöyle yanlış anlaşılmasın diyeceklerim. Yani işte işinize bakın, camiye gitmeyin demiyorum. Fakat aklı başında bir insan Allah'ın mantık çerçevesi dışında hareket etmememiz gerektiğini söylediğini bilir.
Bu doğrultuda da biz ibadet yapmak zorundayız diye dört nala camiye gitmek zorunda değiliz. Allah bizi böyle bir sıkıştıran, sürekli tepemizde bizi camiye gittim mi gitmedim mi diye şey yapan değil. Burada hakikat şudur. O ticareti yaparken cuma günü sizin sırat-ı müstakim yolunda hakka hukuka ererek yapmanız önemli. Siz şimdi ticaretinizi ahlak dışında, hırsızlığa dayalı, haram bir şekilde yaparsınız. Ama bir yandan da camiye gidersiniz. Burada aslında paradoks doğar. Buradaki yapılması gereken şey şu. Gerçekten cuma vaktinde ticaretinizde olmanız gerekiyorsa, mecbursanız bunu yaparsınız. İkindi de namazınızı kılarsınız. Yani Allah bizi sıkıştırmıyor. Dolayısıyla farz ve sünnet konularında da biraz rahat olunması gerektiğini, Allah'ın insanları namaz kılacaksın diye zorlamadığını söyleyebilirim. Nevafil konusundan buraya geldik. Şimdi ayete döndüğümüz zaman diyor ki sana nevafil hakkında sorarlar diyor. Peygambere sesleniyor. De ki nevafil Allah'a ve Resul'e ait bir hakikattır. Yani peygamberin hakikatidir ve Allah'ın hakikatidir. Bundan böyle fenalardan sakının diyor. Yani aslında bu konuyu, nevafil konusunu, hani dedim ya, Allah'a yönelmek için Allah'ın söylediği ibadetlerin dışında, yani farz veya sünnet kılınan ibadetlerin dışında ibadet etme biçimi olarak nevafil bize geçiyor. Ama ayet doğrudan diyor ki bu konu Resul'e ait bir hakikattir diyor. Yani aslında nevafil sizi ilgilendirmeze kadar geliyor. Zaten benim dediğime çıkıyor olay. Nevafil kavramı ibadet biçimi olduğu için her insanın sünnet, farz veya nevafil olarak düşünmeden Allah'a ibadet etme biçiminde gönülden yaparak bunu sürdürmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani işte bir tabiri caizse askerdeki içtima gibi sabah, öğlen, ikindi, akşam içtima al değil de oraya gönülden gitmek önemli. Dolayısıyla nevafil de zaten gönülden yapılması gereken saatlerin aslında yanı sıra bayağı bir Allah'a teslimiyet yani kısacası. Ve buradaki nevafil kavramı yani zaten biz bireyler olarak, yani peygambere söylenenden bahsediyorum. Biz bireyler olarak zaten Allah'a ibadet etmeyi çalışıyoruz. Fakat nevafil kısmına baktığımız zaman ibadetlerin dışındaki etkileşim, iletişim bu Allah ve Resul arasındaki bir hakikattir diyerek nevafil konusunu Kuran açıklık getirmiş. Bizlere de şundan böyle bahsetmiş. Fenalardan sakının. Allah'a ortak koşmayın. Yani kötülüklerden sakınmak, fenalıklardan sakınmak, Allah'a ortak koşmamak, putlara tapınmamak, ilah edinmemek, paganik ritüellerden uzak durmak, Günümüzde 21. yüzyılda bu Allah'a ortak koşmak fikri zenginlikle, makamla birlikte ortaya çıkıyor. Bu şimdi az önce verdiğim örnekle çatışıyor olarak değerlendirilmesin. Bir insan aklı başında parasını kazanıp manevi hayatını da dengede tutabilir. Ama ne zaman ki maddi hayat manevi hayatın önüne geçerse Allah'a ortak koşmuş olursunuz. Burada mantıkla bir şekilde dengelemek lazım. Yani bizim manevi hayatımızla maddi hayatımızın birbirinin üstüne çıkmayacak bir dengede olması lazım. Yani maneviyatı çok üste koyup maddiyatı ezdiğiniz zaman Allah bizi maddesel bir varlık olarak yarattığı için aslında Allah'ın yaratımına da karşı gelmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla Allah bizi ruhsal canlılar olarak maddesel bir hayata göndermiş ve madde ve mana dengesini kurmamızı istemiş. Madde ve mana dengesini kuramazsak eğer Allah'a giden sırat-ı müstakim yolundan uzaklaşırız. Bu konuyla ilgili ayrıca yorum yapmamı isteyen olursa yorumlara yazabilir veya Instagram'dan mesaj atabilir. Daha detaylı anlatırım. Sonraki söz, cehaletten temizlenip sizleri zatıyla tutanı anlayın. Şimdi cehaletten temizlenip bizleri zatıyla tutan nedir? Allah'ın zatı yani esmaları bizde olduğu için biz Allah'ın zatıyla donatılmışız. Bunu ancak cehaletten kurtarırsak, kendimizi cehaletten temizlersek fark ederiz. Ve ayette bunu güzelce bize dile getirmiş. Eğer müminlerden olmak istiyorsanız Allah'a itaat edin ve o Resulü anlayın. Şimdi buradaki itaat ve mümin kavramlarına baktığımız zaman bu aslında mesela annemize babamıza itaat etmek, sevdiğimize itaat etmek. Yani bu itaat kelimesi iktidar söyleminde bir itaat değil. Saygı duymak, sevmek, birleşmek ki bu konuyu şöyle açıklayalım. İnsan beyni vücuduna da itaat ediyor. Vücudunun, yani biz iç içe yaşadığımız için bu itaat birbirimizin huylarına, birbirimizin davranışlarına, birbirimizin uygunluğuna uyumlanmamızla alakalı. Yani benim bedenim ve zihnim iki ayrı zıt kutup olursa bedenim ve zihnim arasındaki itaatkarlık bozulur. Dolayısıyla insanla Allah da iç içe geçmiş, tıpkı bedenle, beyinle, beden gibi olduğu için ikisinin birleşmesi, ikisinin birbirine itaat etmesi gerekiyor. Tabii ki de külli bir güç olarak biz cüzi yaratıklar Allah'ın sistemine itaat etmeliyiz. Çünkü bizler cüzi varlıklar olarak kusurlu varlıklarız. Bu kusurumuz bizim suçumuz değildir. Allah'ın suçu da değildir. Gelişmemişiz yeteri kadar. Evren boyutunda külli anlamda gelişmemişiz. Ve külli olan, gelişmiş olan Rabbe Uyumlanarak o gelişmişliğe itaat etmemiz gerekiyor. Bu itaat tapınmak manasında değil. Uygun hale gelmemiz gerekiyor. Ve bu itaat uygunlaşmak demek kendi fazlalarımızı tıraşlamak ve uyumlanmak demektir. Yani adeta bir heykel gibi kendimizi yontmamız lazım. Nasıl ki heykeltıraşlar mermere itaat ediyor ve mermeri aslında kendine itaatkar hale getiriyor ve o mermerin altından mükemmel bir sanat eseri çıkıyorsa, bizlerin de Allah'ın sanatına itaatkar boyuta gelmemiz ve bu doğrultuda da bir sanat eseri olarak Allah'ın zatı misali varlığın özünde hakikatimizi belirtmemiz gerekiyor. Ve tüm bunlar zarfında Resulü anlamamız gerekiyor. Resulün söylediği, yani peygamberin söylediklerini anlamamız gerekiyor. Çünkü peygamber doğrudan doğruya Allah'ın sözlerini, bunu Allah'la bireysel iletişim kurduğu için değil, evreni bir nevi ayna olarak yansıtan bir ilmi bir kitap getirmiştir bize. Bu peygamberi çok özel, çok anlamlı ve ilahlaştıran bir şahıs olarak görmek manasına gelmiyor. Peygamber bile Allah'la kul arasına kendisinin girmemesi gerektiğini söyleyen biridir. Dolayısıyla tabii ki de peygambere saygı, sevgi, minnet olmalı. Lakin peygamberi Allah'la kul arasından çıkarıp, bunu çıkarıp derken yanlış anlaşılmasın yine, peygamberi bir rehber niteliğinde kullanmamız gerekiyor. Yani hedefe giden, hedefe yol gösteren bir rehber. Hedefin kendisi olarak değil. Hedef bir insana, bir peygambere tapınmak değil. Onu ilahlaştırıp onu kutsallaştırmak değil. Hedef Allah'a tapınmaktır. Peygamberin bizden istediği de budur. Peygamber bir insan olarak kendisinin tanrısallaşmaması gerektiğini, yani Hazreti İsa misali tanrısal görülmemesi gerektiğini söyleyerek kendini bir insan boyutunda bizlerle eşit tutmuş ve doğrudan rehber olarak Allah'ı bize göstermiştir. Şimdi 10. ayete bakalım Enfal suresinde. 1 ile 10 arasındaki diğer ayetleri ayırmadığım için 10. ayete geçtim direkt olarak. Ancak huzur veren bilgiler Allah'ın ortaya koyduğu şeylerdedir. Kalpleriniz o hakikatlere mutmain olur. Bir yardım olmasın ki o ancak Allah'a aittir. Muhakkak ki Allah tüm niteliklerin yüce sahibidir. Tüm varlığa tecellileriyle hakim olandır. Şimdi huzur veren bilgiler Allah'ın ortaya koyduğu şeylerdir. Şimdi bizler karanlık bir dünyada yaratıcımızı bilmeden, Evrenin ve ilahi nizamın sistemini bilmeden yaşıyoruz. Bu bilgileri öğrendiğimiz zaman kendi içimizde kilitli olan bazı kapılar açıldığı için bu kapılardan içeriye açılan, kendi içimizde açılan kapılardan vücudumuza doğru veya içimizde açılan o kapılardan gelen gül kokusu bizi aslında huzur verecek bilgileri açıklar. Bizler her birimiz kainatın yazılımıyla atalardan, topraktan gelen genetik kodlarla var olmuş yaratıklarız. Bizlerin nasıl ki genetik özellikleri var. Bu genetik özelliklerin zihinsel ve ruhsal ayrımları da var. Ve bu ruhsal ayrımlarımız bizim bilinç kapılarımızı açmamızla alakalı. Ve bu bilinç kapıları ancak Allah'ı idrak etmeye çalışırken, Allah'ı ve evreni düşünürken açılabilecek. Açıldıktan sonra da o kapıdan içeri hayatımıza ve vücudumuza giren hoş sözlerle, huzur veren bilgilerle alakalıdır. Bunu anlayabilmek için biraz spiritüel düşünmek gerekiyor. Yani her insan nasıl ki atalarından doğan, topraktan gelen, ana rahminden gelen genetik bir karma diyeyim buna ki bilimsel bir şeyden bahsediyorum. Bunu psikolojik bir karma, ruhsal bir karma olarak değerlendirmeyelim. Genetik kodlarla var oluyorsa aynı genetik özelliklerimiz, yani fizyolojik anlamdaki genetik özelliklerimizle beraber psikolojik anlamda da bizlerin içine yazılmış bazı bilgiler var. Bizlerin psikolojik olarak zihnimize yazılmış bu bilgileri açması için kilit gerekiyor. Bu kilidi ve anahtarı bulmamız gerekiyor. Kilidi ve anahtarı bulmamız için de Allah'ın hakikatini ve Allah'ın bilgilerini çözmemiz gerekiyor. Kuranıkerim'i veya Allah'ın vahiy yoluyla bizlere ulaştırmış olduğu farklı metinleri okuduğumuz zaman bizlerde bazı zihinsel kilitler açılıyor. Bu şey gibi düşünülebilir. Çok iyi bir kitap okuduğunuzda bir bilgi alırsınız ve sizde bir ilhama veya bir farklı bir ufka sebep olabilir. Bu ufukta yeniden hayata baktığınız zaman sizlere huzur verici bir bilgi, bir sindirme hissiyatı gelir. Kur'an'da bundan bahsediyor. Huzur veren bilgiler Allah'ın ortaya koyduğu şeylerdir. Biz Allah'ın hakikatlerini ararken bu huzur verici bilgilere kendi içimizde kitapları okurken veya düşünerek erişebilir. Bu erişim neticesinde de mutluluğa erebiliriz kısacası. Ve dolayısıyla bu bizi mutmain olmaya götürür. Mutmain olmak da Allah'ın hakikatleriyle, Allah'la ve öğrendiklerimizle iman yolunda, inanç yolunda tamamlanmak, daha doğrusu artık böyle şey olmak, evet tamamdır, oldu demek gibi bir kavram. Yani tabiri caizse bunu eylemsel olarak size anlatayım.
Bir sonraki ayetin devamında bir yardım olmasın ki o ancak Allah'a aittir. Hayattaki her yardım Allah'a aittir. Evet. Fakat buna rağmen bazen hayatta karşımıza zorluklar çıkıyor veya işte çoğu insan şey diyor. Allah bu kadar iyi ise neden kötülük var gibi. Şimdi Allah yaratırken sadece iyilik üzerine yaratsaydı burada özgür iradenin veya birey olmanın bir anlamı kalmayacaktı. Allah zıtlıklar yaratıyor. Bu zıtlıklar iyi ve kötüdür. Bu zıtlıklar içinde bize aklı ve rehberleri veriyor. Bu rehberler ve akıl neticesinde bizim doğruyu bulmamızı istiyor. Biz Allah'ın mükemmelliğini, Allah her şeyi sadece iyi yaratsaydı, iyilik üzerine yaratsaydı yakalayamazdık bu mükemmelliği. Neden? Çünkü Allah bizlerin küçük birer tanrı olması, bizlerin vermiş olduğu doğru kararlarla tekamül etmemiz için kötüyü ve iyiyi yarattı. Dedi ki bu kötü, bu iyi. Sen kötüyü seçme, iyiyi seç. İyiyi seçersen kötüye sırtını dönmüş olursun ve mutlak iradenle kötünün kötü olduğunu algılayıp doğru bir karar vermiş olursun. Ve bu doğru karar neticesinde tanrısallaşırsın. Benim sana kendimden bahşetmiş olduğum tanrı parçacığı aktive olur ve sen bana doğru çekilirsin. Ama sen kötüye yönelirsen negatif boyutta, tanrısallıktan uzak, şeytani bir boyutta kalırsın diyor. Ve bu da zaten Allah'ın genişleme biçimidir. Allah yaratır, yarattığı kulunu ruhsal bir evrime sokar ve ruhsal evrimde tekamül eden, kamil boyuta gelmiş olan insan Allah'la bütünleşir ve Allah'ın genişlemesine sebep olur. Bu tabii ki de Allah'ın genişleme ihtiyacı mı var? Hayır. Ama ben Gökhan Yıldız olarak şu anda primitif ilkel bir beyinle karşınızda konuşuyor olsam da dahi ruhsal anlamda tekamül edip üst boyuta geldiğimde Allah'a katılacağım. Bu şöyle bir şey. Küçük bir bardak su var. Bu küçük bardak suyu Atlas Okyanusu'na dökelim. Okyanusta ne fark edecek? Hiçbir şey. Eksikliği, varlığı hiçbir şey fark etmeyecek. Ama bu küçük bardak için çok şey fark edecek. İşte insanın tekamül etmesi de aynen böyle. Bu küçük bardak okyanus olacak. Okyanusta ne bir şey kazanacak ne bir şey kaybedecek. Ama küçük bardak çok büyük bir şey kazanacak. Bizim ruhsal tekamülümüz tamamen bununla alakalıdır. Muhakkak ki Allah tüm niteliklerin yüce sahibidir. Bu yücelik işte bizden alt, bizden yüksekte, bize böyle tepeden baktığı bir gözlük manasında değil. Genişlik, kocamanlık manasında da söylenir. Çünkü burada alçak gönüllülük de vardır. Allah egoist bir nitelikte kendini anlatmaz. Ki bazı çevirilerde İşte böyle yücelik ve Allah'ın büyüklüğü hakkında konuşulurken, ayetler anlatılırken kimi tefsirciler ya da kimi Kur'an'ı okuyan insanlar Allah hep kendini övüyor, kendi gücünden bahsediyor gibi bahseder. Fakat Allah her zaman için biz der. Çünkü kendisini ve bizi bir bütün olarak görür. Bu yücelik kavramı da bizleri içine katarak söylemiş olduğu bir kavramdır. Çünkü bu ayette de bahsettiği gibi tüm varlığa tecellileriyle hakim olandır. Allah varlık alemine, yani bizim alemimize tecelli etmiştir. Dolayısıyla Allah bizden ayrı değildir, gayrı değildir. Evet, Enfal Suresi 1. ve 10. ayetleri açıkladım. Sonraki videoda 11. ayetten anlatmaya devam edeceğim. Şimdilik bu kadar olsun videom. Sonra görüşmek üzere. Herkese sevgiler.